Canınız taze ev yapımı yemekler çekiyor ama vaktiniz mi kısıtlı? Paylaşmaktan gurur duyacağınız restoran kalitesinde yemekler mi yaratmak istiyorsunuz? Yepyeni T M yedi ile tanışın. Sevginizi daha önce hiç olmadığı gibi paylaşmanızı sağlayan kişisel mutfak asistanınız. Şık yeni tasarımı, daha büyük ekranı ve sabit pişirme moduyla T M yedi, yemek pişirmeyi bir üst seviyeye taşıyor. Her seferinde mükemmel sonuçlar elde etmek için adım adım rehberlik sunan Cookidoo'daki yüz binden fazla tarifi keşfedin. Size özel bir T M yedi ile kişiselleştirilebilir bir deneyimin tadını çıkarın. T M yedi, tercihlerinize uyum sağlar ve favorilerinizi hatırlar. Hassas tartı, malzemeleri ekledikçe grama kadar tartar. Çok yönlü bıçağı tüm gücüyle doğrar, karıştırır ve öğütür. Manuel mod, sonsuz olasılıklar için süreyi, sıcaklığı, hızı ve bıçak dönüş yönünü kontrol etmenizi sağlar. Daha da sessiz motoru değerli anları bozmadan pişirmenizi sağlarken, çok katlı pişirme özelliğiyle Varoma'da buharda pişirme modu tüm yemekleri zahmetsizce hazırlar. Soğanları karamelize etmek veya eti sotelemek için mükemmel olan yeni esmerleştirme moduyla lezzetleri artırın. Bluetooth bağlantısıyla kusursuz pişirme deneyimi yaşayın. Ve yeni yalıtımlı karıştırma kabıyla gönül rahatlığının tadını çıkarın. Leziz çorbalardan günlük yemeklere ve zarif tatlılara kadar T M yedi mutfak sevginizi ifade etmenize yardımcı olur. Öyleyse neden bekliyorsunuz? Yepyeni T M yedinin zamanı geldi. Thermomix, hiç olmadığı gibi.